Merhabalar efendim. I N G Türkiye kanalında para mevzularında mevduatı işlemeye devam ediyoruz. Saygıdeğer Kerem Özyalçın'da. Üstad, hadi size çocukluk anısı. Ben tasarrufa meraklı bir adamdım. Küçükken de öyleydim. Ve babamdan, annemden hafif bana düşen paralar harçlık haricinde onları gider böyle ağır bir kitabın arasına koyardım. Eskiden şeydi böyle paraları böyle ütü gibi koyup. Tabii bankacılık çıktı. Ondan sonra artık bunları evde kitapların arasında saklama mecburiyeti kalmadı ama şunu biliyorum ki her gelir seviyesinde ve her yaş seviyesinde insanlar tasarruf etmeli. Bu bir alışkanlık. Çünkü e, yoklukta tasarrufu bilmeyen varlıkta da bunu başaramaz. Acaba gençlere tavsiye edeceğimiz ürünler var mı? Gençler ne yapabilir? Çünkü onlar biraz daha tabii ateşliler, biraz haliyle yani delikanlılık, genç kızlık var. Ne önereceksiniz gençlere?
Öncelikle şunu söylemek lazım. Ee, ne kadar erken yaşta biriktirmeye başlamak, ne kadar erken yaşta tasarruf etmek ilerisi için o kadar e, faydalı. Bunu bugün e, son dönemde teşviklerle de görebiliyoruz. Bireysel emeklilik sistemi mesela çocukların daha ilk anlarda, ilk hayata başlamalarında e, yatırımı teşvik ediyor, biriktirmeyi teşvik ediyor. Şimdi ben de size o zaman şöyle bir örnek vereyim. Bugün bu kanalı izleyen arkadaşlarımız e, internette araştırma yaparlarsa görürler aslında. Bileşik faizin gücü denen bir unsur vardır. Hı. Bunu şöyle bir örnekle biz aslında açıklıyoruz. Şimdi iki tane aile düşünün. Bu iki ailenin de aynı zamanda eş zamanda doğmuş iki çocuğu olsun. Birinci aile bu çocuğu doğar doğmaz ilkokul dönemine kadar her ay düzenli para ödüyor. Para biriktiriyor ve bunu bileşik faiz etkisiyle de büyütüyor. Diğer bir aile de biraz daha geri kalmış, biraz daha yavaş davranmış. Diyor ki çocuk en azından bir ilkokula gelsin. Hı. Onun harcamaları var. Gün sonunda baktığınızda iki çocuktan hangisi daha az birikimle milyoner olur sorusunun cevabı ilk biriktirmeye başlayan aile olduğunu görüyoruz. Bu çarpıcı bir örnektir.
Allah Allah.
Çünkü burada devreye giren şey bileşik faizin katlanarak büyümesidir.
Doğru.
Özetle bir yatırım tercihi, bir tasarruf tercihi yapmadan önce tabii ki yatırım araçlarını, tasarruf araçlarını bilmek önemlidir. Ama her kişinin yatırım yapabileceği, tasarruf yapabileceği enstrümanlar da vardır.
Çok teşekkür ederim Kerem Bey. Bunun açıklığa kavuşturulması çok önemli. Çünkü gençlerin daha bugünden tasarruf alışkanlığını edinmesi geleceklerini kurtarmaları için belki de bir vesile olacak. Efendim, I N G Türkiye kanalında para mevzularında mevduatı incelemeye devam edeceğiz.